Evet. Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle belgesel yapacağız. Belgesel çekiyoruz. Kurtlar ormanımızda gezerken kurtlar bastı. Aman tanrım, katliam yapıyorlar kurtlar. Bu kurtlar, şu anda belgesel çekiyoruz ya. Bildiğiniz belgesel. Çok fazla kurt var. Bütün şeyleri kesiyorlar. Aa, fark etti bunu. Selamünaleyküm. Buna vursam kaçıyor. Belgesel çekiyoruz ya. Kurtlar artık saldırma. Herhalde kurtlar ineklere saldırmıyor. Deneyeceğiz. Koyun koyun nerede koyun? Kurt koyun. Evet, koyunlara saldırıyorlar. O zaman her yere koyun kaplayacağız. Katliam olsun biraz. Şuraya katalım kurtların ulaşamayacağı bir yere. Oradan aşağı atarız. Buraya bir sürü bir sürü bir sürü. Ha, şimdi bunları aşağı atacağız. Yürü. Koş. İn. İleride. Kurtlar burayı bastı arkadaşlar. Evet. Dın dın dırırırırın dın dırırırı. Dın dın dırı. Şunu izliyoruz. Nerede lan? Şunu bulabildiğimizi izleyeceğiz. Dın dın dırırırırın. Dın dırırırırın dın dırırırı. Şu arkadan bir fon müziği güzel olurdu da. Dın dın. Evet. Saldırıyorlar. Koyun yetmiyor ya. Şu köpeklerden bazılarını keseceğiz mecbur. Öl, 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 öl. Tek bir kurt bırakacağım. Bir tek onu izleyelim. Geber, geber, çık. Bunlar buraya nasıl kaçtı lan? Ha, buradan gitti. Ben buralara görünmez blok koydum hayvanlar çıkmasın diye. Kurtlardan şunu öldürelim. Ve katliama devam. Dın dın dırırırırın dın dırırırı. Kurt fark etmedi şeyleri. Hala şunlara bakıyor. Onları öldürelim ki katliam başlasın. Geberin lan. Bak bak, otluyor. Geberin. Ha, kurt fark etti onları. Şuraya bir oturamadım ya. Lan ya, tövbe.
Dın dın dererere. Görüyorsunuz arkadaşlar, kurt bu kadar kötü bir yaratık. Durun bir saniye. Evet, katliam yapıyor kurt. Yalnız bir tane kurt lazım bize, birden fazlası işimize yaramaz. Bize bir tane lazım. Daha çok olunca şimdi bütün şeyler, koyunlar birden bitiyor. Kaç dakika oldu? İyi, 3 dakika. Bunu yaklaşık 7 dakika falan yapacağım arkadaşlar. Sonra update'i falan uzun sürüyor. Görüyorsunuz her yerden şey çıkıyor. Yani bir stack oldu bile bunlar. Şöyle bir sıfırlayalım. Biraz ya ne, sen ne yapıyorsun lan burada? GG. Ah. Tek kedi. Görüyorsunuz arkadaşlar, kurtlar katliam yaptı. Allah. Kurt nerede hiç? Hani kurt yok, ben kurtları göremiyorum. Kurtların nesli mi tükendi acaba? Bir tane koyun koyalım buraya av olarak. Vay be, kurtların suyu tükenmiş. Meşale. Dın dın derererereren. Dererereren dererere. Her an her yerden Herobrine çıkabilir arkadaşlar. O kurtumuz burada. Bir katliam yapmış. Al. Bakın gözü kan bürüyor. Bir sürü yavru, bir sürü yavru. Hadi bunların hepsini nasıl öldüreceğim tek tek? Hepsi de otladı ya. Dın dın dararararın dın dararara. Kurttan bir işsizim ya.
Hangi hayvan varsa yemek mi? Kurtu avlıyor.
Kurt alacak bir hayvan yok arkadaşlar. Olsa direkt katacağım. Minecraft'ta keşke ayı falan olsa ya. Ayı olsa belgesel daha güzel olurdu. Kurt katliamı yapmaktan yoruldu.
6 dakika olmuş arkadaşlar. Neyse, bir kurt katliamı daha gördünüz. Bir de yukarıda bir kurtla bir kurtu kavga ettireceğim. Kazanana kemik vereceğim. Hayatı boyunca yetebileceği kadar steklerce ona kemik atacağım. Şu anda kafes dövüş. Keşke Seven Hills Texture Pack'ini indirseydim. Onda şeyler kafes şeklinde. Biz de korku map oynarken arkadaşla görmüştük kafes şeklinde camlar. Hatta şey için bir tane texture pack indirmiştim. Onda camlar kafes gibi. Durun. Bunu şey için indirmiştim. Video için indirmiştim şu texture pack'i. Ve şimdi biraz, biraz değil bayağı bir kasacak. Sonra olacak. Nedense böyle oluyor arkadaşlar. Bunun çözümünü bilen varsa yorumlarda yazsın lütfen. Böyle bir süre oluyor. Duruyor duruyor, sonra birden düzeliyor.
Çektin mi?
Aha.
Videoyu çektin mi?
İşte böyle bekletiyor arkadaşlar. Sonra birden böyle oluyor. 2 saatte girmesi var. Allah'ım çok zekiyim. Kurtları kafes dövüşüne <coughs>
Helal helal. Helal.
Kurtları kafes dövüşüne sokuyorum.
Sen o kadar koyunu öptürürsen işte. Koyunların şey tutar. Hemşire ayağım.
He?
Ayağım. Oradan seyrederim at sen.
Tamam.
Tamam mı?
İşte texture pack'i değiştirince böyle şeyler çıkıyor arkadaşlar.
Başla. Hani atmadın?
8 dakika olmuş.
Çok da geçmiş. Çok da bence uzun olmasın.
Ben onu arkadaşlar ayrı video halinde atarım.
Bence.
Bugünlük bu kadar yeter. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay. Kısa kesiyorum çünkü bunun update'i falan var. Bay bay.